Şimdi arkadaşlar Yaman'a şöyle bir hediye geldi. Evde çekemediğim için burada çekiyorum.
Bak.
Ama bunlar çok büyük olduğu için şimdi değişime geldik.
Bak dinozor.
Şöyle çok güzel aslında ama maalesef büyük geldi.
Bak dinozor.
Onu değiştirmeye geldik tekrar. Vallahi koştur koştur çok yoruldum.
Ben boyadım.
<laughs> Merhaba. Şöyle oğlumla Marmara Park'a geldik arkadaşlar. Bir ayakkabı aldık, onu değiştireceğiz. Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz ama çok yorgunum. Kaç gündür nedense böyle sürekli bir koşturmayla geçiyor günüm. Ee, bayram alışverişi biliyorsunuz ki. Birazcık benim bayram alışverişim arkadaşlar böyle karışık geçiyor. Ee, Yaman varken pek bir şey seçemiyorum ya da bir şey tam emin olamıyorum. Aslında böyle bir şey almak için gittiğimde, bir şey aldığımda arkadaşlar ben onu sonra beğenmiyorum, değiştiriyorum. Bir şey görmem lazım. Bunu beğendim demem lazım ki onu alacağım, bir daha değiştirmeyeceğim ama ben de öyle olmuyor. O yüzden bir daha böyle yapmayacağım. Böyle bayram, düğün olduğu zaman gidip de bir şey almak için almayacağım. Bir şey gördüğüm zaman alacağım, <laughs> kenarda dursun. Şimdi biz de bu ufak tefek alışveriş yaptık arkadaşlar. Aslında eksiğim var ama buradan daha fazla almayacağım arkadaşlar. Gittiğim zaman e, Ordu'da bakacağım. Oradaki kıyafetler daha çok hoşuma gidiyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. İnşallah son videom olur bu telefonda. E, biliyorsunuz benim telefonumun e, hafızası küçük olduğu için arkadaşlar video çekemiyorum ki artık iyice böyle e, hiç çekmiyor. Aslında telefonum dolu da değil. Her şeyi siliyorum. Ama nedense doluyor. E, büyük ihtimal ben YouTube'a sürekli video attığım için arkadaşlar e, şeye girdiğim zaman YouTube bana hani e, çok yer kaplıyor diye gösteriyor. Ben video attıkça daha çok onu ön plana e, çıkartıyor. Acaba diyorum artık YouTube mu dolduruyor? Çünkü bende iki tane YouTube var. Bir tane de YouTube Studio var. E, bu video yapanlar oradan takip ettiği için. Acaba diyorum hani oraya video attıkça orası mı dolduruyor? Ne yapıyorsa anlamadım arkadaşlar valla. E, o yüzden e, bakalım böyle borçları öğrenmeden önce ilk böyle video yapmaya başladığım zaman arkadaşlar e, ufak tefek böyle bir birikim yapmıştım. Bir tane Yaman'a işte çeyrek almıştım, koymuştum kenara. İşte e, dövizi falan yaptırmıştım arkadaşlar. Bir tane de annem vermişti. Aslında onu hiç bozdurmak istemiyorum. Çünkü annem ilk e, torunlara böyle şey yapıyor. Birer tane bir çeyrek falan vermişti. Sözü başkaydı ama o zaman işte ağır gelince işte çeyrek e, demişti. O yüzden ben onu saklıyordum aslında. Satmak istememiştim. Ama e, bir şeyleri yapabilmek için hani bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyor arkadaşlar. O yüzden E, bakalım birazcık da kardeşim yardım edecek. Bugün gideceğiz, bir telefon bakacağız. İnşallah e, uygun güzel bir telefon buluruz. E, çünkü telefon benim için önemli arkadaşlar. Çünkü hani bütün video çekenler bunu bilir ki benim ilk önceliğim zaten önemli olan telefon.
E, aslında ben normal Android falan alacaktım ama Android'lerin e, kamerası birazcık bozuk oluyor arkadaşlar. Zamanla o da iyi gidiyor. Aslında çok iyi diye önerdikleri telefondan da mesela bizde var. E, o da biz belli bir zaman sonra görüntü kalitesi falan birazcık düşüyor. Ekstra e, ben iCloud oluyor arkadaşlar Apple'da. E, onun üzerine zaten birçok uygulamaya aldım. Bu sefer tekrar bir uygulama almam gerekiyor ki ve hani onlar birazcık yüksek oluyor. Öyle birazcık sıkıntıya gireceğim. Birazcık da kalitesinden dolayı vesaire derken bakalım inşallah e, bir telefon bakacağız. İnşallah olur arkadaşlar. Vallahi çünkü uzun uzun video atmak istiyorum. Çünkü artık telefon on dakikalık video kabul ediyor. Onu da böyle zar zor. Şimdi on dakikalık video da çok saçma oluyor. Neyse ben zaten böyle konuşarak on dakikayı doldurdum. Öyle yani arkadaşlar. Alışverişimizi de gösterecek olursak arkadaşlar. Aslında hiçbir şey beğenmedim. Hiç hoşuma giden bir şey olmadı. Birkaç tane böyle takım falan baktım düğün için. E, düğünümüz de var biliyorsunuz. Takım falan buldum arkadaşlar. Onlara baktım böyle yelekli falan da ama bedenleri yoktu. Ya çok büyüktü ya da bilmiyorum hoşuma gitmedi. Diyorum ya ben bir şey bir mağazaya girdiğim zaman işte bunu güzelmiş bunu alayım demezsem zorla alamıyorum arkadaşlar. Aldıysam da muhakkak o benim içimi böyle bir tırmalar. Eve geldiğimde tekrar denerim, geri götürür. E, geri veririm. Birazdan da göstereceğim onun bir örneğini size. Ama şöyle bir tane tunik buldum arkadaşlar. Şöyle e, şey düğmeleri falan çok hoşuma gitti bu benim. Şöyle kolları falan zaten bunları biliyorsunuz, seviyorum. Altı da fırfırlı vesaire. Valla bu benim hoşuma gitti. E, bunu aldım. Bu hoşuma gitti. Bunda sıkıntı yok. Şöyle asayım. Sonra Yaman'a bir tane siyah pantolon alacağım demiştim arkadaşlar. Aldım. Hatta annemin bir tane arkadaşı vardı arkadaşlar. E, Yaman'a hediye almış göndermiş. Demiş ki hani ben böyle çocukları almak istiyorum, seviyorum falan demiş. E, ama keten almıştı. Çok hoşuma gitti ama Yaman asla keten giyemiyor arkadaşlar. Onun e, yıkasam da şey yapsam da e, burada bir tane almıştı kardeşim. Onu da mesela yıkadım, elde yıkadım vesaire ama Yaman kaşınıyorum diyor. Asla giymiyor. Ben de zorlamak istemedim. Onu değiştirmek için gittim. E, burada pek şey de yok arkadaşlar ya. Çeşit olmuyor. İstanbul tarafına gidecektim aslında. E, Yaman da yanımda olunca çok böyle fazla bakamıyorum, ilgilenemiyorum. E, ama şey hediye çeki olarak aldım arkadaşlar onu. Bakalım inşallah e, güzel bir şey olursa alacağım. Şöyle bir tane siyah pantolon aldım. Çünkü siyah pantolonu yoktu. Vardı ama küçük geliyordu beyefendinin. E, sonra şunu zaten görmüştünüz. Kardeşim şöyle bir e, tişört aldı. Hatta şey düşünüyorum. Böyle tişört falan görmüştüm şeyde. Elsiva'da. E, büyük ihtimal onlardan alırım. Pantolon daha fazla almak istemiyorum. E, tişört almak istiyorum. Hem rahat olur diye. Ben de arkadaşlar ilk defa değişik bir pantolon aldım. Kardeşim kendi bir şey e, bakmaya girdi. Orada da şöyle bir pantolon gördüm.
Şöyle göstereyim hatta. Şöyle detayları falan var arkadaşlar. Taşlı tuşlu. Çok hoşuma gitti. Hatta ben de şakasına kardeşime dedim ki bak dedim bu ablana dedim yakışmaz mı dedim. Dedi ki al abla dedi. Valla ilk defa değişik bir pantolon aldım. Biliyorsunuz genelde hep siyah giyerim ya da böyle İspanyol falan. E, darda değil arkadaşlar. Şey böyle bir pantolon. Bu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Duruş falan gerçekten çok hoşuma gitti. Çok havalı duruyor. E, giydiğim zaman tekrar size gösteririm ama gerçekten çok güzel. Yani denemenizi tavsiye ederim. Hatta kardeşim de aldı. Sonra e, az önceki konuya gelirsek arkadaşlar dedim ki e, köye gideceğiz ya bayram falan. Bir tane dedim beyaz bir ayakkabı alayım dedim. İhtiyacım vardı. Sonra gittim. Hoşuma giden olmadı. Birkaç yere girdim. Hoşuma giden olmadı. Sonra filoya girdim. Dedim ki hani bir şey alayım artık yani. <laughs> Sonra bir tane aldım. Çok hoşuma gitmedi aslında. Belki dedim hani iyi kombin falan yaparsam altına güzel durur dedim. Eve geldim arkadaşlar, denedim. Yine hoşuma gitmedi. Sonra tekrar gittim. Onu da hediye çekine çevirdim. Sonra burada Marmara Park var arkadaşlar. Ee, bize birazcık uzak ama dedim ki gideyim belki orada filoda vardır. Çünkü yerden yere fark ediyor ki buradaki de küçük yine filo. Pek böyle e, çeşit falan olmuyor. İnternete baktım. İnternette çok böyle çeşit var ama burada yine onlardan yoktu. Neyse gittim baktım. Ee, normalde orada gördüğüm ürünleri de beğenmedim. Şöyle bir ayakkabı beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. Ee, Puma falan var ya arkadaşlar, onlardan alacaktım. Onlar e, hoşuma gitmişti. Sonra onları da orada beğenmedim. <laughs> Şöyle bir ayakkabı aldım ama bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Sonra bunun da arkadaşlar otuz altı ile otuz yedisi vardı. Ben herhalde otuz altı buçuk giyiyorum. otuz altı küçük geliyor, otuz yedi büyük geliyor. Sonra otuz altıyı aldım geldim eve. Dedim ki yine bu benim içime sinmedi. Dedim ki belki ayağımı sıkar falan. Gittim geri otuz yedisine baktım. otuz yedinin de teki var arkadaşlar. <laughs> Diğer koli kutusuyla diğer eşi yok. Şansıma dedim artık yapacak bir şey yok dedim. Bunu dedim alacağım. Yine başka hoşuma giden olmadı. Diyorum ya ben böyle birazcık bu alışveriş konusunda e, sıkıntılı olabiliyorum ya. O huyumu hiç sevmiyorum ama gerçekten bu ayakkabılar çok hoşuma gitti. Hatta kardeşim de aslında çok beğendi. Ee, kardeşim de <laughs> istedi ama bugün tekrar gittim arkadaşlar. Hatta e, ufak bir şey çekmiştim. Gittik Yaman'la beraber, e, numarası yoktu. E, siyah vardı ama siyahını da pek böyle beğenmedim. Bir tane daha çok hoşuma gitti. O da çok güzel bir ayakkabıydı. Aynı bu kenarları şu taştan da arkadaşlar taşlıydı ama onlar düşebilir. O yüzden düştükten sonra pek böyle işe yaramaz. Bir de şu arka detayı arkadaşlar, şu şeyi mordu ama böyle parlak bir, bir mordu. Onu da asla giymem.
Ben ayakkabıda genel olarak arkadaşlar ya siyahtır ya beyaz. Başka çeşidini sevmem. Bilmiyorum, inşallah şey olmaz. Valla bu yine buna kaldık ama bu eşyalarımı sevdim. Pantolonu çok beğenerek aldım. Ayakkabımı çok beğenerek aldım. Ee, gömleğimi çok beğenerek aldım. Ama düğün için pek bir şey bulamadım. Dediğim gibi hiç hoşuma bir şey gitmedi. Elbise de almak istemedim arkadaşlar. Elbise alıyorum sonra giyemiyorum. Tekrar kalıyor. Ee, elbise giymek de istemedim aslında. Böyle bir şey takım istemiştim ama takımlar da pek hoşuma gitmedi. Bakalım birkaç gün daha var e, düğüne, belki o ara yine bulurum. Ama diyorum ya asla almak için almam bir daha. Çünkü öyle gittiğim zaman sürekli değiştiriyorum. Öyle arkadaşlar, bizim de alışverişimiz bu şekilde. Dediğim gibi inşallah e, telefonum da bugün hallolur. Köyde de bol bol güzel güzel videolar çekebilirim size. Dediğim gibi burada zaten on dakikalık bir video. on dakikada zaten şu an konuşmayla doldurduk. Diğer türlü iş yaparken de arkadaşlar bir işe mesela uzun uzun e, temizlik videosu istiyorsunuz benden ama uzun uzun çektiğim zaman, onu hızlandırdığım zaman da e, bazılarınız diyor ki çok hızlandırma, böyle izlerken insanın başını döndürüyor. E, hızlandırmasam çok çok uzun oluyor. Bu sefer on dakikalıkta e, bir video nasıl bir e, temizliği sığdıracağım ki insana e, böyle iyi gelsin. O yüzden birazcık sıkıntı yaşıyordum. İnşallah bugün telefon işimi hallederim. Halledersem bu videonun devamını koyacağım arkadaşlar. E, dediğim gibi bayram alışverişimiz de bu şekilde bizim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. E, tuniklerimi çok soranlar oluyor. Bu da beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. E, dediğim gibi ben genelde böyle marka takıntım olmuyor çok. Aslında vardı böyle bir takıntım ama mecburiyetten artık böyle bir takıntım yok. Ee, bazen oluyor ki ben e, pazardan da alıyorum. Bazen e, mağazadan da alıyorum arkadaşlar. E, sorduğunuzda zaten cevap veriyorum. Pazardan aldığımda da pazardan alıyorum. Mesela bir tane daha gömleğim vardı arkadaşlar. Pembeydi, şu yakaları inciliydi. Onu çok saran olmuş. Onu da mesela pazardan aldım arkadaşlar ama e, kumaşı çok iyi. E, mağazadan aldığımdan daha iyi bir kumaşı var. Yani böyle olabiliyor. Ben genel olarak kumaşına bakıyorum. Yani illa markası olsun gibi bir takıntım yok. Kumaşına bakarım. Kumaşı iyiyse alırım. Ha, genel olarak marka takıntımız tabii ki hepimizin var. Ama dediğim gibi kumaşına bakın arkadaşlar. Ee, bazen pazardan da çok güzel kumaşlar çıkabiliyor. Öyle arkadaşlar, e, dediğim gibi tekrar bizim bayram alışverişimiz bu şekildeydi. Köye gidecekleri yavaş yavaş ayarlayacağım. E, valizimi falan ayarlayacağım ama dediğim gibi videom, e, telefonum sıkıntılı olduğu için çekemiyorum şu an. Bir, yani bugün telefonumu halledersem arkadaşlar valizimi de hazırlayacağım, koyacağım kenara, hazır bir şekilde beklesin. Çünkü köye gidecek e, bayağı bir eşyamız var gibi. Annem sürekli bir şeyler çıkartıyor. Şunu götürelim, bunu götürelim. O yüzden onları hazırlayacağım. Güzel bir hazırlık videosu çekeriz arkadaşlar. Yolda bakalım. E, annemle gidiyorum zaten. Videolar çekerim inşallah. Bir de güzel güzel videolar çekersem arkadaşlar valla ben de mutlu olurum. Biliyorum ki siz de mutlu olursunuz. Benden çok istiyorsunuz köy videosu.
Bize de hani iyi geliyor falan diyorsunuz. İnşallah başarabilirim arkadaşlar. Telefonumu da alırsam arkadaşlar bu videonun devamını ekleyeceğim. Ee, inşallah alırım. Çok mutluyum. Vallahi çok iyi merak ediyorum. İnşallah olur. Ee, dediğim gibi ailemi de çok sıkıştırmak istemiyorum. Geçen gün de söylemiştim. Ee, kurban, düğün, e, köye gidiş, e, tekrar bir e, yer almıştık, tarla almıştık. O öyle öyle derken bayağı bir onlar da masrafa girdi. Daha fazla zorlamak istemiyorum. Ama inşallah bu telefon olur. <laughs> Öyle arkadaşlar, neyse sonra görüşmek üzere.